Kapat.
E ne diyor, neredelermiş?
Biz, biz iyiyiz, merak etmeyin. Biraz baş başa kalmaya, yalnız kalmaya ihtiyacımız var dedi. Kapattı anne.
Ah Asya ya, aşk olsun ya. Bu bana yapılır mı?
Asya mı arıyor? Ver ben konuşayım, beni dinler o. Ver. Ne?
Kapalı.
E, demin aç. Ha.
Ben Tolga'yı arayayım bir.
Evet. Ben kapattım. Tolga sıra sende. Hadi.
Göle atmayacaksın değil mi telefonu?
Bakacağız artık, sen ver. Hadi. Hadi.
Bak. Görüyor musun? Beni arıyorlar şimdi de işte. Bak. Nesrin arıyor. Merak etmesinler. Yerimizi söyleyelim sadece. O kadar. Açayım hemen.
Hayır, hayır. Aa, kapatalım. Hı. Artık kimse bizi rahatsız edemez. Hı. Hı.
Ee?
Hı.
Şimdi ne yapıyoruz?
Ee, kamp yapacağız. Burada. İnzivaya çekiliyoruz.
Asya ne kampı ya? Ben kamp benzeri bir şey bile yapmadım hayatımda. Sen yaptın mı hiç?
Hayır. Ben de yapmadım ama ne kadar zor olabilir ki yani? He? Ayrıca karavanımız da var. Sonuçta ihtiyacımız olan şeyler onun içinde vardır zaten biraz. Hadi gel.
Herhalde. Umarım.
Gel bakalım. Hem ayrıca bu set karavanı yani. Bir şeyler vardır içinde. Lütfen ya. Somurtma. Gel bakalım hadi. Bakalım neler varmış. İşimize yarayacak bir şeyler vardır bence.
İyi bakalım hadi. Set karavanı ya şimdi her şey vardır diye düşünüyorsun değil mi?
Evet ama olması lazım en azından bir şeyler.
Set karavanında kesin bir şeyler vardır mı? Mottomuz şu an.
Evet. Ama bardak. Heh. Tava buldum.
Asıl ben hayatımızı kurtaracak şeyi buldum. O da şey, bunsuz hayatta kalamazdık.
Evet. Evet. Ben de şey buldum. Bardak. Ee, bardakla ada çayı içeriz.
Tabii.
Sakinleşiriz biraz.
<laughs> Güzel.
<clears throat>
Bunlar çok önemli eksikler şu an. Tava ve bardak. Kesin. Bardak çok işimizi görecek eminim.
Evet ben de eminim. Tavamız da var zaten şimdi. Bir de yumurta falan bulursak umarım.
Hoppa. Asıl hazine buradaymış ya. Baksana. Kamp sandalyesi falan var.
Aa!
Evet, iki tane.
Çok iyi şey var mı? Battaniye.
Battaniye de var. Bak.
E tamam işte. Çok iyi, çok iyi ver. Şimdi işte tam oldu kamp için yeterli şeyimiz, materyallerimiz var. Buna sarılacağız ve <laughs> uyuyacağız.
Uyuyacağız.
<laughs> Uyuyacağız, uyuyacağız.
Güzel. Şey, e, şemsiye kullanır mıyız?
Olur olur.
Çıkartıyorum. Şemsiye. Yes.
Geldim.
Bir şey eksik değil mi ya Asya?
Ne?
Yani vibe diye isim var, bilmiyorum. Ya tam emin değilim neyin eksik olduğundan. Ama izlediğim kamplı filmlerde daha fazla şey vardı. Yani şu an burada yok o şeylerden. Ne olduğunu bulamıyorum. Sence ne?
Ateş yakmadık.
Neyse ki ben buradayım.
Hı hı.
Ateşi yakacağım şimdi. Hı.
Sen. Nasıl yapacaksın?
Bak Asya'cığım. Daha önce hiç ateş yakmamış olabilirim. Kampa da gitmemiş.
Hı hı.
Ama ben bir aktörüm. Bunları daha önce gözlemledim. Birazdan gözlemlerimi bir aktör olarak pratik hayatta nasıl uyguladığımı göreceksin.
Bravo. İyi oyunculuk, iyi gözlemden geçer diyorsun.
Olur, öyle de diyebiliriz. Şuradaki arazideki taşlardan şuraya bir fireplace yapıyorum yuvarlak. Sonra çalı çırpı toplayacağız. Onlardan böyle elimle falan yakacağım bak. İzle.
Vay. Tamam, o zaman sizi çalı çırpı toplamaya davet ediyorum Tolga Bey.
Anlaştık, o zaman ayrılıyoruz buradan.
Hadi bakalım.
Ben şuradaki çalı çırpılardan toplayayım o zaman Asya.
Çok ağır şeyler alma bari böyle.
Sıkıntı yok, ben taşırım ya.
Aa. Akşam oldu.
Yan be yan.
Hala yanmadı mı ateş?
Yok, yanmıyor zaten. Böyle bir teknik yok bence bu. Yalan ya bu filmler falan hepsi yalan. Böyle ateş yakılamaz. Mümkün değil. Kollarım uyuştu ya.
Zor gibi görünüyor evet.
Çok zor. Ben artık donacağız yoksa Asya. O ne?
Ateşi icat ettim şu an. Evet.
Madem çakmak var, neden beni bir saattir uğraştırıyorsun?
Her şey filmlerden öğrenilebiliyor muymuş? Onu test ettim.
Test.
Hı hı.
Ha öyle mi? Asya Hanım. Test demek bu. Peki siz testinize hazır mısınız? Ateşi yaktık diyelim.
Hı hı.
Taş mı kaynatacaksınız? Hı?
Yo ben onu da düşündüm.
Öyle mi?
Ee, arabada olta var. Sen şimdi gidip onu alıyorsun.
E, aç kaldık yani desene.
Aa. <laughs> Ben Tolga Tuna'nın halledemeyeceği bir şey mi buldum şu anda?
Hayır. Burada balık olmaz ondan diyorum canım.
Şaka yaptım zaten Tolga. Aa. Ha burada balık olur mu ya? Zaten yersek zehirleniriz.
Ne yiyeceğiz peki?
Bilmem.
Kafayı yiyeceğim ben. Belli oldu.